Selam arkadaşlar, Punggalyong'a hoş geldiniz. Ben Sıla.
Ben Kerem.
Ben Alpay. Bugün bugün sizlerle C L'den Spicy dinleyeceğiz.
Sıkıldım ki. Abi baharatlı öyle mi okunur?
Kral Spicy.
Ah, spicy.
Hey.
Ah.
Hey.
<laughs> Evet, spicy. <laughs> Spicy.
Nusret'im aslında bu. Aslında Nusret.
Of of. Abi şunu Mustafa Kemal Atatürk sanıp duruyorum iki saattir ya.
Evet, başlatalım.
Keşke atam ya. Atamı koysalar bir yerlere, doğru düzgün yerlere.
İngilizce konuşuyorsun lan.
Oo, ritim çok güzel geldi. Siyel.
Garip garip.
Ne oluyor abi?
Şimdi gerçekten çok iyi geliyor.
Oo, beat'e bak. Oo.
Eskisi gibi şarkılar ha. Özlettin bizi.
Abi çok iyi. Aa, çok
Şu an şarkıya inanılmaz yükseldim. Nakarat.
iyi.
Haydi artık.
Nakarat.
Nakara.
Nakarat. Hadi. Hadi. Oo.
Hmm.
Ben yükseleceğini düşünmüştüm.
Biraz ritmine bıraktı. <laughs> Pikachu'landık arkadaşlar.
Pikachu. Bakın Pikachu kim?
<laughs>
Bu arada Pikachu aslında Changbin. Pikachu.
Hayır, aslında Pikachu Pikachu. Sili idol olmak için doğmuş. Nokta.
Para
Abi kıyafetleri çok iyi.
Hmm.
arkadaşlar sarım var.
Saç ne?
Oo.
Aa, galiba.
Aha.
Bu arada burayı çok beğendim.
Arkadaki ses çok iyi.
Diye patlasa böyle.
<laughs> Hassas.
<laughs>
Nice.
Şöyle bir şey mi yapıyor lan? Ne yapıyor?
Kalp yap.
Kalp yap. Nasıl yaptı lan o? Dur.
Yapmaya çalışıyorum.
Ben hayda.
<laughs> Kaldıramıyorum. Arkadaşlar kalpsizim, o yüzden kalp yapamıyorum. Olmuyor.
Nerede yaptı onu?
Geride biraz daha.
Geride biraz. Siyah elbisesi var geride.
Ha.
Aha.
<laughs>
Kanka ne yapıyor öyle?
Ay arkadaşlar bu aslında Illuminati. Siz bilmiyorsunuz.
<laughs> Kaç tane parmak <laughs> ben böyle alıyorum. Dur.
Böyle bir şey.
Kalp yapamıyorum.
Neyse ben.
<laughs> Kalpsizim. Olmuyor.
Güzel ya, ben beğendim şarkıyı.
En güzeli.
Dans, danslar özellikle çok iyi ya.
I love you. Fucking you. Fucking love you. Şöyle oluyordu.
Geldim ama sorun yok buradayım.
Şeyler, dansları acayip beğendim ben. Eski tarzı olmuş. Çok iyi.
Evet ben de beğendim. Vay be.
Nakarat bir tık daha iyi olabilirdi. Daha
Aynen,
Bence kıyafetler,
şey gibi.
aynen tam da aynı şey.
konsept, klip, rap, dans.
Özellikle o Pikachu'lu araba.
Abi Lamborghini niye Pikachu? <laughs>
<laughs>
Belki Pikachu fetişi vardır.
Kral merak etme, kaplamadır.
Belki kendi arabasıdır bilmiyorum da. Ne bileyim. Ya olmasını isterdim, o ayrı konu ama.
Olur. Pikachu hastası ben bunu beğendim. Pikachu, Pikachu. Nerede bu?
Hangi benim time?
Düşürdüm bulamıyorum.
Evet arkadaşlar, e, Kerem yerdeyken Kerem yerdeyken kapatalım artık.
Arkadaşlar fındığımı düşürdüm bulamıyorum. Fındık arıyorum.
Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biz yeni bir kanalız.
Ya he he.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Ya he tamam he. Şey şeyde like atın, şeyde abone olun. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere.